Cümleden selamun aleyküm. Hayırlı yolculuklar olsun.
Aleykümselam.
Şu anda arkadaşlar 10 kardeşimle beraber Afyon'da Oruçoğlu Termal Otel'e gidiyoruz. Giderken bir yarışma yapalım istedik. Ve sevgili Ziya Çakır abi yarışmacı <laughs> olmayı kabul etti.
İnşallah.
Ziya abiye 5 tane soru soruyoruz arkadaşlar. 5 soruya doğru cevap verirse kendisine bir kitap hediye ediyoruz. Emine yengem de yardımcı olabilir. <laughs> Ama bilemezse gruba çay ikram edecek. Tamam mı?
<clears throat> Tamam.
Anlaştık mı Ziya Bey?
Anlaştık.
Ziya Çakır kimdir diye bir soruyla başlayalım.
Ziya Çakır Çankırılı.
Bu kadar.
Evet, bu kadar.
Kaç turdur benimle berabersin Ziya abi?
30'u geçmiştir.
30'un üzerinde tur yapmış.
Evet.
Allah akıl fikir versin.
Tamam.
Ne diyelim? Birinci soru gelsin mi?
Gelsin.
Birinci soru, Sütçü İmam hangi ilimizde metfundur diye sorsam.
Doğuda Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'ta, tebrik ediyorum. İkinci soru.
Evet.
Kahraman diye bir ilçemizde var mı abi?
Kahraman Kazan var.
Kazan oldu ama bu soru değildi tabii.
Evet.
İkinci soru, Settar. Allah-u Teala'nın isimlerinden birisi.
Evet.
Anlamı ne?
Evet. Kayıpları örten, gizleyen.
Evet, örten, gizleyen, saklayan.
Saklayan.
Güzel. Üçüncü soru gelsin.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de sıradan üçüncü suremiz hangisidir diye sorsam.
Üçüncü sure
Yengem yardımcı olabilir.
Ali İmran suresi.
Ali İmran suresi. Onay aldın mı?
Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Ali İmran suresi doğru. Ve dördüncü soru. Hasan Harakani Hazretleri var.
Evet.
Yine doğuda bir ilimizde. Nerede metfun?
Kameraya bak.
Kars'ta.
Kars'ta.
Trenle gitmiştik.
Trenle gittik oraya da.
Evet, Kars'ta, evet.
Rabbim nasip ederse Bu perşembe günü tekrar gidiyorum.
İnşallah. İnşallah.
Kars'ta.
Evet.
Yenge doğru mu?
Doğru, doğru.
Hasan Harakani Hazretleri Kars'ta. Son bir soru soruyorum sevgili Ziya abi.
Evet.
Yaren geceleri desem hangi ile akla gelir?
Yaren Çankırı.
Çankırı. Sen nereliydin?
<laughs> Evet, doğru, Yaren.
Peki horon desem?
Horon Karadeniz, Rize gibi.
Karadeniz Peki sıra gecesi desem?
Sıra gecesi Urfa.
Urfa akla gelir.
Urfa ama Çankırı'ya taşımışlar.
Peki Zeybekler, Efeler, Seymenler desem?
Ankara.
Ankara, Aydın değil mi?
Aydın, ha, Aydın.
Tebrik ediyorum. Peki Cennete Kadar Yolumuz Var kitabını hediye etsem?
Olur, okuruz.
<laughs> Eyvallah, çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Size bir kitap hediye ediyoruz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Güzel soruları bize ilettiğin için, Arttı, tazelendi. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Evet, eyvallah.
Ziya abi, kime selam ediyorsun?
Hocam teşekkür ederim. Herkese selam ediyoruz. Yolculuklarımız hep güzel sizinle. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Özellikle ben Yahya abiye ve Arife ablaya selam ediyorum.
Değil mi? Aleykümselam, evet.
Eyvallah.
Çok değerli insanlarımız.
Görüşmek üzere inşallah.
Evet, evet.
Bir başka yarışmacıda buluşmak üzere.
İnşallah.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.